Herkese merhabalar. İstanbul'un en güzel ilçelerinden bir tanesi olan Beykoz'dan, Beykoz sahilden sesleniyorum. Şu an İstanbul Boğazı'nın en güzel noktalarından bir tanesi bu taraf. Beykoz sahil. Bugün İstanbul'da hava bulutlu. Sonbahar mevsimini yaşıyoruz. Bu sebeple sahillerde insanların sayısı biraz daha gittikçe azalıyor. Sahillerde boşalıyor tabii ki. Şöyle karşıya doğru baktığımız zaman İstanbul'un o farklı silüeti karşımıza çıkmaya başlıyor. Evet, Avrupa yakasının en güzel noktalarından bir tanesindeyiz. Burası Beykoz sahil. Sahilde balık tutan yüzlerce kişiyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Şu an balık sezonu açıldığı için tabii ki artık e, oltayla balık tutanlar, tekneyle balık tutanlar devamlı karşımıza çıkıyor. Genellikle Boğaz'dan istavrit balığı çok çıktığı söylenir. Burada e, balıkçılar da bu şekilde balıkla avlanmaya devam ediyorlar. Karşımızda Avrupa yakası, Sarıyer bölgesi, Tarabya bölgesi. Birkaç gündür İstanbul'da özellikle meteorolojik uyarılar neticesinde halk evlere kapandı, araçlarını koruma altına aldı, dolu yağış tehlikesi konuşuldu. Ama bugün itibariyle bu tehlikenin tamamen hemen hemen geçtiği görülüyor. Artık insanlar açık havada, temiz havada yürüyüş moduna çıktılar. Özellikle Anadolu yakasında yaşayan, İstanbul'u gezmek için İstanbul'a gelen insanlara burayı tavsiye ediyoruz. Balık merakı olan, ben vakit geçirmek istiyorum kişi, diyen kişiler de zaten burada tam karşıda göründüğünüz gibi, gördüğünüz gibi çok insan karşımıza çıkıyor. Bulunduğumuz bölge aynı zamanda oturup dinlenece, dinlenebileceğiniz, sahilde de şu görünen tesislerde yemek yiyebileceğiniz, vakit geçirebileceğiniz bir alan. Burası İstanbul Beykoz Sahil Tesisleri. Büyükşehir Belediye tarafından işletiliyor. Hemen gördüğünüz restoranın hemen yanında o e, biraz daha ileri boyutta orada da açık hava kafesi var. Orada da çay içip, meşrubat içip, güzel tatlı ve simitlerle vakit geçirebilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman bu bölgeye uğrarsanız size buranın e, simitini çok tavsiye ederim. Farklı bir simit tadı vardır. Pastane simiti tadı vardır. Ve buradan bu şekilde e, güzel vakit geçirebilirsiniz.
Biraz ileride Çubuklu bölgesi var. Çubuklu bölgesinden tam karşıdaki İstinye bölgesine e, araç araba vapuru var. Buradan arabanızı vapura bindirerek karşıdaki İstinye'ye geçerek oradan da Avrupa yakasında rahatlıkla e, gezintiye devam edebilirsiniz. Tabii bir taraftan doğa, boğaz, orman havası, tekne derken bir taraftan da özellikle İstanbul'un çarpık kentleşmesini ortaya koyan şöyle güzel manzarayı iyice gösterdikten sonra İstanbul'un çarpık kentleşmesini ve aynı zamanda yüksek binalaşmasını ortaya koyan fotoğrafta tam karşımıza çıkıyor. Şu an karşıda özellikle Levent bölgesi. O bölgede de binaların ne kadar yükseldiğini rahatlıkla bu kamera görüntülerinde görebiliyorsunuz. Hemen bulunduğum bölgenin arka tarafında e, yamaçta yeşillik bir alan sizi karşılıyor. Bu yeşillik alan aynı zamanda e, insana bir canlılık katıp nefes veriyor. İstanbul biliyorsunuz ki şehir içi trafiğinde yoğun hayattan bunalan insanlara hafta sonu özellikle güzel e, alanlar bırakıyor. Burası da İstanbul'un sahilinde, Beykoz sahilinde güzel bir bölge, güzel bir yer. Burada e, yeme içme alanı var, dinlenme alanı var, yürüyüş parkuru var ve güzel bir manzara var. Sizlere de burayı tavsiye ediyorum. Beykoz sahil tesisleri aynı zamanda ekonomik tesisler. Burada ailecek geldiğiniz zaman güzel vakit geçirebilirsiniz. Bu şekilde sandalyelerinizi getirip, masanızı getirip kendi ihtiyaçlarınızı kendiniz de görebilirsiniz. Evet, videomu yavaştan sonlandırıyorum. İstanbul'un farklı noktalarından sizlere zaman zaman gittiğimiz böyle bölgelerden tanıtım yapmaya devam ediyoruz. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.